Çanakkale e, ile ilgili Çanakkale'de mücadele eden şehitlerimiz, o gün o gün için gazi olmuş, bugün herhalde yüz yıl, yüz yıl geçtiğine göre inşallah e, her birinin yine bir şehit sevabı olduğuna inandığımız.
Büyük çoğunluğu şehittir zaten. Belki hani on beşlikler diyoruz, çok daha küçük yaşlarda insanlar.
Evet, evet. Tabii tabii yara almış olabilirler.
Evet.
Yani e, yine varsa yaşayanlara Rabbimden hayırlı bir ömür dileyerek e, şehitlerimizden ve gazilerimizden e, rahmetle, minnetle e, bahsetmemiz gerekiyor. Gerçekten onlara minnettarız. Bu ülkeyi e, yani orada yaptıkları mücadeleyi anlamak zorundayız. Anlamamız lazım. Doğru anlamak lazım. Çünkü e, orada yapılan mücadele bir toprak parçası için yapılmış bir mücadele değil tek başına. Tek başına işte böyle bir kara parçasını korumak, kurtarmak için yapılmış bir mücadele değil. Sadece buna sığdırıldığı zaman o insanların o insanların yaşadıklarına, o insanların zaferini gölgelemiş oluruz. Ben bazı şeylere benzetmek istiyorum. Fil hadisesi var.
Evet.
Ee, fil ordusu gelip işte diyelim ki Kabe'yi yok etmeye çalıştığında e, Allahu Teala'nın işte diyelim e, onları e, yenilmiş bir ekin tarlasına çevirmesi var.
Evet.
Bunu Kur'an-ı Kerim'de çok güzel bir şekilde anlatır.
Evet.
Biz de inanıyoruz ki bütün emperyalist güçlerin o gün için İslam'ın kalbinin attığı Osmanlı e, Osmanlı'nın işte diyelim ki başkenti, e, hilafetin merkezi, e, Ali Osman, yani Osmanlı Devleti'ni yok etmeye çalışan, bu kara parçasını yok etmeye çalışan, İslam'ı e, yok etmeye çalışan insanlar bütün müstekbir güçlerin çok böyle ağır bir yenilgiyle, çok ağır bir e, mağlubiyetle karşı karşıya kaldıkları ama böyle silah gücüyle ya da işte diyelim ki asker sayısıyla mukayese edilemeyecek kadar farkların olmasına rağmen böyle bir mağlubiyetle karşı karşıya kalmaları ve bunu yine o gün için Osmanlı'da, Osmanlı'nın ordusunu oluşturan farklı kültürlerin, farklı mezheplerin, farklı meşreplerin, farklı ırkların, e, ırklardan oluşan bu Anadolu insanı, bu coğrafyanın insanı e, gerçekten e, sonraki nesillere, bütün dünyaya çok önemli bir mesaj bıraktılar bana göre. Bu mesaj e, birliktelik mesajı. Farklı renklerde, farklı kültürlerde, farklı mezhep ve meşreplerde, farklı ırklarda olabilirlerdi. Eğer uğrunda ölünecek bir davanız varsa, bir inancınız varsa gözünüzü kırpmadan hani sıra sırası beklenerek, yani bizim Çanakkale direnişimizin e, anlatanlar, e, biz bunları canlı canlı dinleme Fırsatımız oldu çünkü yaşımız işte kırk sekiz, on yıllardır bunları, anılarını anlatan insanları hep dinledik. Hemen hemen sayı itibariyle baktığımızda o gün on on iki milyon nüfuslu bir misak-ı milli sınırları içerisinde hemen hemen her evden, her aileden bir şehit ya da gazinin en az olduğu bir ortam olmuştur.
Evet.
Yani birçok insan bu hikayeleri dinlemiştir ya da çok kaybımız olduğu için en azından televizyonlara çıkan gazilerimiz aracılığıyla dinledik. Yani mevzilerden sadece biraz sonra ölmek üzere çıkan insanlar, hatta cenaze, kendi cenaze namazına niyet edip kılıp mevziden öyle çıkan insanlar, öyle çıkan şehitlerimiz var. Bu, bu davanın ruhunu doğru idrak etmezsek ve bunu bu ruhu yaşatmazsak o insanlara da hakikaten ihanet etmiş oluruz.
Aslında evet.